Şu Saint Gillos'u Türkiye'de ya da deplasmanda söyleyeyim, dört büyük takım da kolay kolay yenemez.
Katılıyorum.
Beşiktaş yenemez zaten.
Beşiktaş içeride dışarıda yenilir muhtemelen.
Trabzon yenemez. Ben sana söyleyeyim. Bir kadro planlaması yapıyorsunuz. Biri 10, biri 2. Böyle kadro planlaması olmaz. Şimdi hep şunu anlattım. Kardeşim, Icardi'ye güvenip yola çıkılmazdı.
Evet, Galatasaray'ın ilk 11 ile kulübesi arasında bayağı bir uçurum var.
Şimdi hep şunu anlatıyorum. Galatasaray'ın oynayan oyuncusu 10, oynamayan oyuncusu 2. Ama Fenerbahçe'nin oynayanı 8 ise oynamayanı 7. Fenerbahçe'nin oynayan oyuncularıyla oynamayan oyuncular arasında. Şimdi harika bir Asensio var. Ama 10 numarada Allah korusun Asensio cezalı.